Yeni bir bloktan herkese merhaba. <laughs> İyi akşamlar. <laughs> İyi akşamlar. <laughs> İyi akşamlar. <laughs> İyi akşamlar nasıldı diyor. Ay Renim, taksi renka Reni'ye geldik kameramı unuttum. Telefonla çekiyorum arkadaşlar. Hemen dedim. Gelelim mi gelmeyelim diye uğraşırken. De Ne časti? Ne čeča. Pasta şeyi Çok az kahvem var dedi. Dedim, Hemen alayım şekersiz bir kahve. Teşekkür ederim Bilal. Renka. Bu üşümüyormuş bu kadın. Bu, bu kadın beni öldürecek. <laughs> Netile Süreni be Renka. <laughs> ha, bana diyor dalgalar geliyor diyor. <gülüyor> Malum <gülüyor> menopoz dönemi. Dalga dalga. Teşekkür ederim. Bir de suyum var. Hı hı. Afiyet olsun bana. Benim Sizin de işte. lahana bulamamışlar. Tragomuz el ele. Lidl'de böyle üçgen gibi lahanalar var. Onlardan kuralım diyor. Ama bakkalın ya Mule. Hadi bugün gidemedik biz bakkala. Ама ова крен да була мунчляха, Ана. Ама време е вече, нали? Кога ще да слагаме зелето? Е, време е. Даже закъсняхме. Кой имаме с керекиум шарта, кляваме. Ти ще бля хал да пия. Това какво е, Ренка? Взе и много готино. Ще го пробваш сега. Батон, руцал, кисела, краставичка, цяричка, халка се туршу, салаталък? лък. Царевичка, руцал, траци. Да, това го казах рибатон, тамам към бълзи. Кисела краставичка. Салата, мусър, майонез. Ти ли го направи сама? Е как. Е как. Перфект, перфект. Мезелерността с ренка. Ренка барабинка. Ренка барабинка. Бърза да би къзвар. тока да би къзвар, бърза ние... Кел, кел, кел. Ела мия. Мия ела тука. Renka što ne idva pri men? Mia. Şimdi mama yemeğe gelince gelirsin sen benim yanıma. Takanı yerim ben seni. Evet, Hay ben bir de pelik örmüş ona bakar mısınız? Kafa kapıp dırva kalı mı? Kafa kapıp dırva kalı mı? Ne ne? Studenoşa kapıya dedi. Okazak dedi. Ti merhaba hanım ki. Sen hastasın? Da. <laughs> ne okay. no, çok güzel daha taze Ne <laughs> Unuttum. Taze eşli fasulyeyle bizi çok It's güzel fası. besledi It's ve çorba. Yine Mantar çorbası yine yapmış. Yine Ellerine sağlık. Bu da uzu içiyor. Uzu, da yine yine da yine. uzu uzu o da. Uzu uzu. Ha. Griz, Aynı şey işte. Aynı şey Türk rakısı gibi beyaz beyaz oluyor işte. İznikremi de oynamayı biliyormuş sırta kıyıları biliyormuş. İzniketiko. İzniketiko ne? Vasıtası. Ah Zeybek. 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 İzende. Zeybek. İzende. Yunanca zindro, o, Türkçedir o. na Grčki. Nisam da spominjem sine mi? Zubarlek na За Зайбетико. Е, е, е. е какво? Не е за Кажи, Кажи как е на турски. Зайбек. ибек. Едно е за друго е за Едно ми <съща> е, е, той също е така си дигат ръцете. Хепа, е, Е, И също веселиме се. Е, ми съгласили се с мене. Готово. Готово. Жена е да ми да е права.

Bay <laughs> bay. Bye. Günaydın. Hadi iyi geceler. Hayır geceler. Hadi i̇yi geceler. Haydi iyi geceler. Haydi o değil, sinek ağızı. Beni bir kaldı. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Ay kavga ediyorlar Zeybek. Zeybek tartışması yaptılar. Ren dedi, onlara söyle dedi, aile tartışmasına denk geldiler dedi. Zeybek Türkçe Yunanca mı? Ben Türkçe diyorum. O yun, onlar eşi yu, Yunanca diyor. Aynı şey konuşuyoruz diyorum. Kavga etmeyin. Ha, Haydi. Bak yağmur yağmaya başladı. Girin içeri. içeri. Bakar mısınız? Burası hala böyle. Biz buzobunu aldığımızda da böyleydi. <laughs> ha, buraya basma diyor, <laughs> ayarsın. Oha. Hmm. Hadi bakalım. Yarın buz olacak yerler, eksil düşersek. Hmm. E tabi sabah yollarda yürüyecek olan benim. Oh, <laughs> Oy. Hem soğuk hem ee, yağmurlu. Hadi. Çav deç. Çao deç. Park yeri bulamıyorlarmış da. Hadi iyi akşamlar. Yarın devam. Reni'yi de geldik gördük. Çok iyi yaptık. Çok iyi geldi. Of. Gülüştük gülüştük. Hadi bakalım. Ay bunların da lafı Biliyor hiç bitmiyor. <laughs> Belediyen ceza yaptığını anlatıyor. Ceza yazdığını. onu. Lek Haydi çap. Pazar sabahından herkese günaydın. <laughs> Ay kalktık uyandık. Çok geç kalmıştık bakar mısınız? Her yer aydınlık baya saat yedi buçuk saat on birde geldik renilerden e, yatana kadar on iki buçuk falan olmuştur yani evet yüzde yüz o yüzden kalkamıyoruz sabah <laughs> ama iyi oldu oh onu da gördük görüştük yani buficik bu Uf, yağmur yağmış her yer sırıl, sırılsıklam. Yağıyordu zaten akşam biz eve gelirken. Aşkım. Ay hiç kendinde değil. <laughs> Şöyle çevireyim sizlere. Yüzüme bakacağınıza. Etrafa bakın. Eskiden burada yaşıyordum arkadaşlar. Üst katta. Bilen bilir. Gel kızım bak nasıl duruyor. Her geldiğimizde kapının önünde duruyor. Biliyor çünkü. Burada yaşadığımızı çakal da aynı şekilde. Çakal da hep geçerken az mı geldi bize merdivenlerden yukarıya. <laughs> Oy, evden kaçıp kaçıp bize gelirdi oğlum. Biliyor. Hadi bu film. Burada da çok da yaşadık be. Vallahi. Uh, tepelerde. Ne güzeldi. Hadi kız. Yukarıya gitmek yok. Bak aşağılardayız bugün. Hiç umutta değilim. Gel aşkım. Gel. Gel bu taraftan gidelim. Gel bakayım aşağı gideceğiz. Hay illa çıkacak yani yukarı. İlla ki çıkacak. Hadi tamam. Diğer merdivende de ineriz bari. Gel kuzum masanın oradan. Oyuncaklar var ya. Gel gel. Bugün planlarda ne var? Hiç plan yok. <laughs> Hiç plan yok. Krep yapacağım. Oh, çocuklara krep. Evet, akşamdan aldık siparişini. Sabah anne bol bol yap. Tamam. Sonra erik tatlısı, ayva tatlısı çıkaracağım. Bir de Nutella. Yesinler. Kim neyle isterse. Onları öğleden sonraya kadar götürür o. <laughs> oh yemeğim var. Tavuk kapama var da. Çorba da var. Ay bilmiyorum krepten başka hiçbir şey yapmayacağız. Bol bol dinleneceğiz. Dedi ki dinlenince günde hiçbir şey yapmıyoruz diye. Çamaşırları yıkamadım. Onları yıkayacağım. Şimdi düşten yumurtaları alacağız. Pazar sabahı. Dört tane. Dedim bana dört kutu yumurta. <laughs> İki kutuyla hiç olmuyor. Çarşambaya kadar bile gidemiyoruz. İki kutuyla. Dedim bana dört. Yani kırk yumurta. Oh Birini aldım akşam Leluş'tan. Şimdi üç tane alacağım. Oh, öyle. Kız. Şöyle hareket etti mi farelere mutlu oluyor ya bu hareketlerle. Oy. Durun bakayım. Evi göstereceğim. Sözde yukarıya kaldıracağım. Bakar mısınız? Taş duvarına bunun. Hadi aşkım. Öyle yatacağız, dinleneceğiz, bir şeyler izleriz, bir şeyler okuruz. Pazar günü ne yapalım? çamaşırları yıkayıp kurutup makine yıkıyor zaten makine kurutuyor. Benlik bir şey yok yani. Hadi burada iniyoruz artık aşkım. Gel. Hadi bakalım. Buz gibi hava. <laughs> çok soğuk değil mi? Ama dün daha soğuktu. Ben bugün niye o kadar üşümüyorum? Ben dün çok üşüdüm. Çok... <laughs> Oy. Reni'ye de diyorum. Ama Reni açmış şeyi. Neydi o? Kaloriferi. Beşe. Ha, tişörtle dolanıyor evin içinde. Ama onlarda da hiç öyle çok sıcak gelmedi bana. Belki hani belki ben üşüyorum. Hava aslında o kadar soğuk değil de. Ama Leyluş da üşüyor. Herkes üşüyor. Kızım. Ya bakalım masanın yanından geçelim teyzesinin oradan alalım yumurtaları. Ay kimseler yok. Gidelim kahve içelim. Bunlar kalkacak da ben de krep yapacağım. Ha, hamurunu ıı, çırpabilirim yani. Hazırlayayım hamurunu. Dursun. Rahat sonra. Ne varmış kızım masada? montlar var, kabanlar var. Ay bu ne? Buz tutmuş. Islak ıslak olduğu için. Aşağıda topuklular. Evet. Topuklu giymiyorum. Hiç giymedim. Giremiyorum zaten. Yürüyemem onlarla ben. Aşkım hadi. Enteresan hiçbir şey yok. Ha gidiyoruz bak yastıklar falan otokoltuk halı bir otokoltuk daha bu baya yeniymiş inşallah ihtiyacı olan biri alır hadi aşkım şimdi bir koklasın her birinin bir kokusu var ya evet ne o otokoltuk bunu da kokla evet hadi bakalım hadi yumurtaları alalım gidelim <laughs> Ay, Nasıl alacağım ben şimdi? Koltuğumun altına. Tamamdır. Hayır kızım arabayı bilmiyoruz. Hadi gidiyoruz. Tamam aldım. Kız yürü. Alo. Yok çakal yok. Gitmiştir onlar türü kızım. Geç kaldım bir sabah. Bahçelere gitmedik. Hadi bakalım. Sabah turumuzda. Ha, bu kadar yumurtalara kadar. <laughs> Yine de turladık. Mavi. Akıtmamız tamamdır. <laughs> Sonra yapacağım dedim. Ama Memo dedi. Sen birkaç tane pişir Zeynep dedi. Erken erken. Saat buçuk oldu. Değil, mi? hadi pişireyim sana birkaç tane. Açtım şimdi ocağı. Bir iki tane pişirip Diğerini taze taze çocuklar kıpırdanmaya başlayınca ben de yapmaya başlayacağım. Gelsin pazar krepleri. Şimdi saçımızı boyayacağız arkadaşlar yani ben saçımı boyayacağım Aa, neydi bu transparan boya 6-12 hmm, koyu sarı koyu küllü sarı falan bir gora bir bransa şöyle bu sadece gölge gibi bir şey yapıyor çok koyu oluyor Fark ettiyseniz bundan 3-4 hafta öncesine kadar bayağı koyuydu saçım. Sonra açılıyor. Beyazları sadece göl geliyor. Hiçbir şekilde boyamıyor. Amonyaksız. Yani yıkadıkça ilk ilk açılıyor. Ve böyle böyle beyazları uzatacağım aklımca. Bunun aynı miktarı şey koyuyoruz. Neydi bu? Açıcı. Aktifleştirici. Ben bunun içine koyuyorum. Ölçmeyeyim diye. Ondan ona aktarıyorum. Hem içinde boya kalmış olma. Bence. Çok çocuk dolanıyor. Ay yattım uyudum. Bir saat kadar falan memoyla ile Uyandık. Dedim saçımı boyayayım. Aman canım sıkıldı. <laughs> onu yapma bunu yapma. <laughs> Oturuyorum öyle. Çamaşırlar kurutmadı. Yarın hazırlık. Ah, <laughs> i̇yice bir karıştırıyoruz. Bu değişik bir boyaymış. Ben bunu kullanıyordum. Bana sağ olsun göرسün. Instagram'dan tavsiye etti fakat bunu bu açıcıyla değil de normal egora açıcısında kullanıyor yanlış kullanmışım. O yüzden ben de o kadar etki etmedi. Onu mutlaka bu vibrans açıcıyla kullanman gerekiyormuş. Ben o videolara baktım. Böyle böyle boya var falan dedim ya ama o kuaförler bir bildiğiniz neydi o, Tas ve fırçayla karıştırdıkları için neyi karıştırdıklarını görmediğim için anlayamadım onun bu boya olduğunu. Oysa ki o benim boyammış. İyice <laughs> bir yediriyoruz. Giriyorum eldivenleri ben böyle öyle hiç fırça falan yok. Aldır paldır. Elime nasıl denk gelirse. Sadece dipleri. Sadece dipleri süreceğiz. insanın kendi saç rengini boyamıyor. Ama tabii ben de boya olduğum için şimdi bayağı bir uzaması gerekiyor. Böyle kesmem gerekiyor. Görelim. Gerçekten öyle mi? Bence tamamdır. Gideyim şimdi bir eski tişört falan gireyim. Başlayalım. Bazarının nerede bilmediğim için şu kremden süreyim bari. Kremi zdravi. Zaten mahvediyorum kendimi. Hani gerek yok krem de sürsem mahvetmeyi başarıyorum ben bir şekilde. Çok güzel bir pazar geçiriyorum. Umarım sizde öylesinizdir. Çok güzel geçiriyorsunuzdur pazar gününüzü. Hadi bakalım. Ay küçük tarağı almayı unuttum. Neyle ayıralım? Elle. Hiç koku yok. Hiç ağrı, Hiç kokmuyor. Çok enteresan. Hiç öyle boya kokusu falan yok. Hiçbir şeye kokmuyor. Krem gibi bir şey oldu. 40 dakikaya kadar tutun diyorlar. Ben geçen sefer 30 dakika tuttum galiba. Bir, bir tık daha tutunca hani daha güzel daha uzun ömürlü olsun diye. 2-3 haftada akmasın da ama ne kadar tutarsanız tutun akıyor. Yıkanma durumuna bağlı. Ben her gün yıkardım, yıkıyor, yıkadığım için beni öyle çok fazla. Bazen yapıyorum o iki günde bir. Çok yağlanıyor çünkü. Her gün yıkamak da güzel değil. Ama bazen de hiç dayanamıyorum. Baş ağrısı geliyor. Neyse o da gidiyor. Böyle saç boyanını gördünüz mü hiç? Ben böyle boyuyorum. O fırçayla falan hiç. Ama bu karıştırdığım kaşık da burada. Onunla ayırabilirim daha düzgün bir şekilde. Çok şu ön kısımlar boyanmıyor bende. Onlar hep ya çok çabuk akıyor ya da hiç boya tutmuyor. Bilmiyorum sebebini. Arka kısımda beyaz saçım yok gibi. Ama yine de şuradan şuradan başlayacağım. Benim şurada yoğunluk. Saçım. Arkamı görmediğim için. Öyle. Görmeden. Hissederek. <laughs> Ay. Sen nesin? Hissederek. Ne iş yapıyorsun? olunca saçı insan oluyor. Çok basit. Aslında yarım yarım yapabilirdim. Yarım şişe. Çünkü Uh, Uçlar da boyandı. Kalıyor arkadaşlar. Bayağı kaldığı için. Yarım diğerinde sonraki boyamadı değil mi? Ay çok güzel olurdu. Hiç aklıma bile gelmedi. Durun şu ön kısmı. Tekrardan bir süreyim. Çok güzel bir şekilde kapatıyor beyazları ama sadece beyazları dediğim gibi ve uzarken saçın işte ya da akınca şey oluyor böyle bir çizgi halinde uzamıyor o, o beyaz kendi saçın böyle çok karışık yani bıraksan bırakacaksın boyamasan çünkü ben kendi rengimi aldım diye düşünüyorum yani koyu sarı küllü falan yani kendi rengime en yakın olan renk olduğu için ama işte o şey var boya eskiden boyadıklarım var ya onun yüzünden bırakamıyorum. Biraz daha uzasın. Böyle küt küt. Biz onu kese kese kısaldı kısaldı. Gitsin o boyalı kısım. Sonra kendi saçım gibi bırakacağım. O da zaman alacak. Hazırım. Bir duralım bakalım böyle. Kremli boyalı. Şunu da yıkayayım şurada. Pazar günü dinlenmeye devam. Saat. Saat iki buçuk falan. Biz erken yaptık. Biraz uyuduk dediğim gibi. Bir şey izlerken Netflix'ten. Çok çok erken daha. Hala oturmaya devam. Kahve içmeye. Sonra saçımızı yıkacağız. Turlara gideceğiz. <laughs> Pazar günü bitti gitti. Ama hiç önemli değil. Gelen hafta. Ay gelsin istiyorum. Bir an önce gelsin. Haftayı arabamızı alıyoruz. Memo iddiaya girdik. Ben dedim salı günü. Arayacaklar gelin alın diye. Mehmet dedi perşembe arayabilirler. Cuma sabahı dedi, arabayla işe gideceğiz dedi bana. Çok dedim yani, niye? Şurada araba zaten açıldı, Cuma günü açtıracağım dedi işte. Trafiğe açık halde olacak, plakası olacak, her şey onlara onlar üstleniyor bu işleri. İşte sigortası falan. Açtırdıktan sonra işte diyor muayene, bakımı muayenesi, ne denir? Ay dilimden mi? Neyse anladınız siz. İki yıllık Almanya'da. Bil her iki, bilmiyorsanız her iki yılda bir onu yapın, yapmanız gerekiyor. İşte yağdırı olur bu da değişiklikler falan hazırlamak dedi. Kolay değil dedi. Ben salı dedim. Mehmet perşembe dedi. Hı. Ona göre bakalım kim kazanacak. Saçımın rengini gösterebilmek için dışarıya çıktım. Çok soğuk dışarısı. Hemen çabuk çabuk göstereyim. Bakmayın böyle koyu durduğuna. Şöyle şöyle diplerden. Bakın tek tük beyazlar var. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Ben görüyorum ama aynada. <laughs> Kamera ne kadar yansıtıyor bilmiyorum. Birazcık fazla durdum galiba. Ama olsun. Öyle de böyle de akacak zaten. Ha, şöyle. Bir de kaç bir saat oldu falan kurumuyor bir türlü. Hemen bir kuruttum. O yüzden böyle biraz şey nasıl denir ona? Volüm. Hacimli duruyor. Yoksa biliyorsunuz benim saçım bir tüyü gibidir. İncecik böyle saç yok sanki. Bakar mısınız? Ne oldum? Şöyle şöyle önemli olan beyazları kaplasın. Şimdi ne yapıyoruz? Hazırlanıp ama var da var da bir 20 dakika. 20 dakika 20 dakikadır. Zaten başladı hemen kararmaya. Hazırlanıp tura gideceğiz Leyli şunla. Hemen dedim şöyle kararmadan. Çünkü tur yaparken de bakıyorum çekim yapıyorum ya ablamla. Ay bir şey değişik böyle kararıyor. Hani kalite falan iyi olmuyor. O yüzden şimdiden göstereyim dedim. Kızım <laughs> bu da çıktı benimle dışarıya. Ha böyle. 3 hafta sonra hiç boyanmamış gibi olacak. Gel kuzum gel. Ama beğendim. Sevdim yani. Amonyak olmaması bu boyanın. Gel aşkım gel. Amonyak olmaması çok güzel. Benim kuzum da burada. Aynı renk olduk biz kuzumla. Evet. Aynı renk olduk. Oh öyle canlarım. Hadi bakalım. Gidiyorum ben diyorum. Ne yapacağız? Turu atacağız, geleceğiz. Ütü yapacağım. Yeni haftaya başlayalım. Sonunda hadi bir başlasın. <laughs> Başlamış hiç iş, bitmiş iştir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.